Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir yeni bölümle daha sizlerle birlikteyiz. Galatasaray kariyerimize e, başladık. Onun için görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Takımımız gerçekten güçlü. Şu an için ilk on birde e, Muslera, Donk, Marcelo Teixeira, Mariano, Nagatomo, Belhanda, Feghouli, Babel, Falcao ile devam ediyoruz. Transfer görüşmelerinde şu an için e, bir transfer yapmayı düşünmüyorum. Sadece Onyekuru'yu çok istediği için taraftar bazı sayfalarda da gördüm. Çünkü Onyekuru Galatasaray isteniyor. O yüzden onu almayı planlıyorum. Şöyle göstereyim. Onyekuru'ya Monaco'ya teklif gönderdik. Hatta serbest kalma bedelini gönderdik. yirmi üç milyon dolar transfer bütçemiz. on altısını ona gönderdik. Hemen e, Süper Kupa maçında şöyle bir kadromuzu son kez bakalım. Babel de iyi aslında ama hani Onyekuru daha çok isteniyor. Lütfen e, beğenilerinizi eksik etmeyin. Ona göre çünkü seri devam edecek. Yorumlarda transfer görüşlerinizi belirtin. Neler neleri alabiliriz? Kimleri alabiliriz daha doğrusu? Bu çok önemli gerçekten sizin görüşlerinizde. En iyi oyuncuyu kimi görüyorsunuz Galatasaray'da şu an için? Onları belirtirseniz hemen maça geçelim sizlerle birlikte.
Galatasaray were one half of a duo that had a starring role to play in last season's narrative.
Falcao'yla maça Galatasaray başlıyor.
No doubt they will be looking to ensure that that narrative stays very much the same this season, and winning here would certainly be a great start.
Şimdi Mariano. Feghouli.
Their expectations for this Super Cup are high, and rightly so.
Feghouli'den ileriye doğru bir top.
The Şükrü Saracoğlu Stadium, located on the Asian side of the city of Istanbul, a symbol of power for its tenants, Fenerbahce.
Arda Turan. Orada hemen müdahale geldi. Lemina.
Jim, you've had a good chance to look at the teams.
Lemina'dan Babel. Babel
How are you feeling about this one? Yeah, and it's a game that won't define your season, but it can be kind of rekindle some of the quality and, and the...
Feghouli'ye doğru oynadı ama top ulaşmadı. Şimdi Crivelli.
He has been fouled there.
Orada bir faul var. Mahmut Tekdemir topun başında. Şimdi Enzonzi baskıdaydı. Feghouli kaptı topu.
That always looked inevitable. The defence dealt with that really well.
Falcao'ya doğru bir pas. Falcao alabilecek mi?
Now it's Falcao.
Falcao!
He's on his way.
Falcao ama alttan bir müdahale geldi.
Good determined running there, but one back by the defence.
Lemina.
Well, he was thinking about headlines, I'm sure, but he ought to focus more on, on breaking lines.
Feghouli'ye doğru. Feghouli. Feghouli'den müthiş bir koşu. Feghouli'nin ortası. Gol gelecek mi? Falcao! İnanılmaz bir koş, gol kaçtı.
Goal is challenge. I have to commend the link up, I have to condemn the defending.
İnanılmaz bir gol gerçekten.
They've got to stop the cross.
Falcao'dan golü beklerdik yani. Radamel Falcao.
Şimdi Nzonzi baskı yapacak.
Istanbul Başakşehir.
Nzonzi'ye çarptı. Nzonzi kulağını tutuyor.
Width here, especially that front line. Is it working for you?
Gerçekten. Şimdi bir gol şansı gelecek mi bakalım.
Uh, movement for the sake of it.
Ryan Babel.
Yes, it is working for me.
Ryan Babel.
There's a purpose to, to create
Ryan Babel. İçeri doğru kat etti. Ra Ra İnanılmaz bir gol şansı kaçtı.
Really went all the way. Babel cannot be a happy camper.
İnanılmaz bir gol şansı kaçtı.
He can understand why. The run stolen and it should have been a goal.
Bakar mısınız? Ayağının dışıyla Radamel Falcao. Dakika on beş, arda arda goller kaçıyor. Galatasaray'da maç. Heyecan dorukta. Şimdi Belhanda aldı topu.
Now it's Feghouli.
Feghouli aktaramadı Radamel Falcao'ya.
Clichy goes looking. Arda Turan.
Nzonzi kaptı topu Arda Turan'dan Ryan Babel.
Zonzi got it back. And now breakaway. Now it's Falcao.
Babel verdi topunu Falcao. Feghouli'ye doğru bir pas.
Promising ball.
Feghouli, Feghouli, Feghouli. Mert Günok inanılmaz bir pozisyon daha kaçtı. Arda arda müthiş pozisyonlar kaçıyor. Belki farka gidecek bu maç ama şu an için heyecan dorukta.
Istanbul Başakşehir any sort of inroad despite all this possession.
Galatasaray baskısıyla Başakşehir'in sahasındaydı. Mariano koşuyor şimdi. Mariano. Mariano aldı topu.
Work on the right flank now.
Feghouli'ye verdi.
What's next?
Feghouli.
And it's Falcao.
Feghouli verdi pasını. Bir daha top istedi.
Helps available out wide.
Feghouli. Ryan Babel'e doğru. Geriye doğru oynadı. İnanılmaz bir orta geldi. Nzonzi. Belhanda. Belhanda. Mert Günok. Mert Günok başarılı.
Brilliantly! As I spoke, Peter, the keeper just received an A plus grade.
Gerçekten Galatasaray'ın da ilk maçı olduğu için bunu normal karşılıyorum yani. Çünkü e, antrenmanlar yaptılar.
Babel
Ama ilk maçlarına çıkıyorlar şu an için. Orada bir top kaybı gelir mi? Falcao son anda alamadı. Nzonzi'ye müthiş bir baskı Nzonzi'den. Şimdi Crivelli yukarı çıkardı Edin Visca.
plays it out to the in with the challenge.
Edin Visca. Belhanda. Belhanda. Belhanda gidiyor.
Landa, can he get through?
Babel'e verdi. Babel'den müthiş bir koşu.
Babel provides an outlet.
Babel açtı ortasını.
It's found its
Radamel Falcao vurdu. İnanılmaz bir gol daha kaçtı.
Ilya.
Önünde tam bir müdahale vardı. Lemina. Feghouli baskıda. Yine aradan verdi pasını Arda Turan'a.
Arda Turan.
Arda.
Until half-time, goalless.
Arda'ya Lemina'nın baskısı. Mariano Elia'ya baskısı.
He's making good use of his strength there.
Orada Nzonzi müdahale eder gibime geldi.
Just refuses to be outmuscled.
Müdahalesini yerinde yaptı. Yine Lemina'dan. İnanılmaz bir top kaybı geldi.
Ball through needs to be shoots!
Çok tehlikeli bir atak. Muslera başarılı. Muslera başarılı.
Oh, fine stop from the keeper. Oh, that's a sparkling save.
Gerçekten aman diyeyim çocuklar.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
It's Junior Caisara.
Şimdi Clichy, Nzonzi baskıda.
Clichy. Played out to the right.
Alamadı topu Nzonzi. Edin Visca. Orada bir anlaşmazlık.
Muslera catches it safely.
Mariano ile ilk yarı sıfır sıfır sonlanıyor.
There's the whistle for half-time. So neither team has broken through.
Okan Buruk Fatih Terim'in karşılaşması.
Interesting game up to now. Still goalless.
Başakşehir'de ligin oldukça güçlü ekiplerinden.
Goals at this stage, but certainly not devoid of action. It is nil nil here at half-time.
Ama Galatasaray golü daha çok isteyen taraf.
Play has already resumed here. No score in the first half.
Birçok pozisyon bulduk.
Who's ready to go for it now?
İlk maçları olduğu için dediğim gibi birazcık daha alışma süreci gerekiyor.
Good challenge, he just stood firm.
Derken Feghouli'den top kaybı geldi. Nzonzi'ye. Yukarıya doğru bir pas.
Out to the left.
Mariano alabilecek mi? Robinho'dan. Robinho'ya baskısı.
Out to the left it goes.
Mariano yerde.
Gets away from his opponents.
Robinho yerdeydi.
Falcao Teixeira attempts a clearance.
Şimdi Nzonzi baskıda. Nzonzi Arda'ya baskısı. Belhanda da bastı.
It's Junior Caisara.
Junior Kaysara.
Oh, great defending.
Nagatomo.
That needed doing.
Nagatomo şimdi topla gidiyor.
Now the counter.
Nagatomo.
Nagatomo takes control of it and he's on the move.
Nagatomo'dan müthiş bir koşu.
Going through. Tries the shot!
Nagatomo kendi vurdu. Şimdi Nzonzi. Nzonzi.
Falcao.
Falcao'ya doğru. Falcao yazdı golü ama offside.
Offside.
Ya nasıl offside bu Allah aşkına ya. Nasıl offside bu ya? İnanılmaz bir offside verdi hakem.
Keeper sends it forward.
Şimdi top Başakşehir'de kalıyor yine. Derken orada bir Lemine'ye faul bekliyoruz.
Plays it out to the wing.
Hakem devam dedi.
Look at the defender bombing forward.
Mariano Clichy'ye baskısı.
Great strength, too strong for his opponent.
Mariano müthiş kaptı topu gerçekten.
It's a very good battle there.
Feghouli şimdi.
Terrific to watch.
Feghouli müthiş süratli bir oyuncu. Feghouli.
It's a good run down the right.
Feghouli.
Where could this lead?
Verdi Radamel Falcao'ya.
Here's Falcao. Falcao.
Falcao. Ryan Babel'e. Babel ve gol!
Oh, goal!
Mert Günok inanılmaz hatası.
Oh, that's terribly unfortunate for them.
Gol geldi.
Maybe we can attribute that to a, to a loss of focus.
Galatasaray'da biraz sert vurur zannettim. Biraz tuşa abandık fakat Ryan Babel çok değişik vurdu. Ayak içi. Orada bir beklemiyordu böyle bir top.
Galatasaray some help from Lady Luck there.
Kendi kalesine gol yazmışlar Mert Günok için ama Ryan Babel'e yazıyorum ben.
They all count. Well, you can't ask for much better than that, Peter.
Ryan Babel.
Bang, bang, two in double quick time.
Ryan Donk.
Now it's Feghouli.
O Feghouli'ye verdi. Feghouli. Feghouli. Feghouli gidemeyeceğini anladı. Verdi Radamel Falcao'ya.
Here's Falcao.
Falcao. Belhanda'ya doğru.
Belhanda.
Belhanda. Belhanda. Kaleci Mert Günok.
Oh, that was no routine save.
Kaleci Mert Günok başarılı bu müdahalelerde.
Keeper really dug out his defence there. A magnificent effort.
Belhanda açtı şimdi ortasına. Nzonzi iki metre boyuyla. Nzonzi herhalde çıkarttırmaz onu Robinho'ya o topu.
Push off the ball there. Lemina.
Lemina ortasını da yaptı.
In comes the cross.
Mert Günok başarılı. Şimdi ileriye doğru bir pas. Marco Teixeira.
Cuts it out. Hoists it forward.
Şimdi tehlikeli bir pozisyon olabilir.
It's good stuff. This is better. Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
Belhanda verdi pasını.
Well, there's no two ways about it. This is what you have to do.
Ryan Babel'e doğru Falcao. Ra Ryan Babel! Babel, Babel. Hem düşüyor hem golünü atıyor. Ryan Babel ikinci gol. Ben şimdi Ryan Babel'i kesip Onyekuru'yu nasıl koyabilirim arkadaşlar? Siz söyleyin. Ryan Babel ne goller kaçırdı Falcao ama asistlerini yaparak
And that is about as cool as they come.
Galatasaray mutlu, bakar mısınız? Belhanda verdi Falcao.
Well, you know, sometimes it pays off to just forward and
Dönerek hafiften bir ara pası Babel'e. Babel müthiş vurdu. Ondan sonra düştü ama golle buluştu.
great contact. The keeper had
Kerim Frei, Arda Turan değişikliği geliyor Başakşehir'de.
Well, you have to feel better for the player being taken off here. I think he's the scapegoat after that.
Atak anlamında gerçekten yetenekli ve genç bir oyuncu Kerim Frei.
I guess something had to be done. I suppose it did need a little change.
Bakalım ne kadar katkı koyabilecek.
Galatasaray, a couple of goals without reply.
Nzonzi gelişini oynadı biraz.
It's two nil. Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Şimdi Nzonzi hatasını telafi etti.
There could be more on the way.
Belhanda Fal Falcao Ryan Babel'e verdi.
Played down the flank.
Ryan Babel ortası.
Oh, plays it in.
Kaleci Mert Günok. Bugün başarılı gerçekten. Ne kadar iki gol yese de çok pozisyon kurtardı. Şimdi Kerim Frei. Kerim Frei topu isabet bulmuyor. Nzonzi. Nzonzi yıkabilecek varsa Nzonzi'yi.
Good running with the ball. Can they build on it?
Nzonzi aktaramadı pasını. Son anda veriyordu.
And it's played forward.
Araya bir müdahale girdi. Orada iki takım da bir faul bekledi. İleriye doğru bir pas.
He's in!
Crivelli yetişebilecek mi?
There's no flag.
Ve top out'a çıkıyor.
There's going to be another change here.
Bir oyuncu değişikliği daha gelecek.
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to be taken off.
Azbeç. Azbeç giriyor.
His energy levels began to, to sag, and he was never going to last until the final whistle.
Clichy. Sol bek o da. Çok yetenekli bir sol bek. Azbeç.
Şimdi Radamel Falcao baskıda. İleri uçta.
Forward it goes.
Epriano'ya doğru bir pas. Epriano ne arıyor orada ya?
Passes way through.
Epriano'nun işi ne orada? Çok değişik bir atak reaksiyonu Okan Buruk'tan.
Mariano tries to switch the play.
Derken orada bir faul bekledik. Hakem devam diyor.
The message is clear. None shall pass.
Nagatomo kaptı topu. Enzonzi. Belhanda Falcao'ya doğru bir pas.
Decent looking ball.
Falcao.
It's Falcao. It's
Falcao. Kaleci Mert Günok. Şimdi ileriye doğru uzaklaştırıyor. Yine Belhanda. Orada Başakşehir müdahalede.
tries to get it forward quickly.
İleriye doğru uzun paslarla hep çıkmaya çalışıyorlar.
Robinho plays it forward.
Demba Ba da var gerçi onlarda.
The referee gives it to a close.
Ve Süper Kupa'nın, Türkiye Süper Kupası'nın galibi Galatasaraylı Fatih Terim oluyor.
Galatasaray have won it. It has been the perfect end to the pre-season.
Fatih Terim de Galatasaray'da olabilir.
There's not a guarantee of success whenever the campaign does get underway in a week or so.
Sonuçta galibiyet bizim oluyor.
But surely a significant boost to morale, a significant statement of intent.
Çok güzel bir maç geçti gerçekten. Bol pozisyonlu, bol gollü. Fatih Terim mutlu.
And now the moment, the ceremony and the presentation of the trophy to come.
Ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim şimdiden.
The very first trophy of a new season.
Türkiye Süper Kupası Galatasaray'ın.
So many more might follow. How many, we will find out over the course of the months to come.
Gerçekten güzel bir video oldu. Lütfen yorumlarınızı, transfer görüşlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. En beğendiğiniz oyuncu kimdi onu da yorumda yazarsanız sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Bakar mısınız mutlu tabloya? Radamel Falcao ve Ryan Babel önde. Taraftarlarla birlikte kutluyorlar. Kaptan Muslera. Muslera kariyerimiz de var. Onu da sayfamızdan izleyebilirsiniz. Güzel bir maç oldu gerçekten. Şimdi önümüzde hangi maçlar var bakalım. Görüşme günü diyor. Bakalım kiminle görüşmemiz varmış. Henüz daha e, Onyekuru'dan bilgi gelmedi. Bakalım ne olacak o. Oo, aklıma bir forvet adı geldi tabii ki. Hemen onu da katalım. Drogba ve Sneijder'a baktım fakat gözükmedi onlar. Bafetimbi Gomis. Bafetimbi Gomis ne kadarmış? Oo. Bafetimbi Gomis'i şöyle yapsak. Yıllığına kiralık talep etsek. Yani ee, on altı ona versek altı yirmi iki. Ah. yedi verelim. Şöyle yedi versek. Alma opsiyonu yani Hatta yirmi ikiye alalım ya senin. Diyeceğim de. Alırız ya. Para gelir yani şu an. Bakalım. Gomis ve Onyekuru. Bakalım transfer çalışmalarımız gerçekten heyecanlı. Belhanda'ya bir teklif gelmiş Montpellier'den. dört nokta sekiz yüz kırk milyon. Jim Durmaz'a gelmiş Alava'dan. yüz milyon. Cagney'miz var tabii ki. Cagney'i de unutmayalım. Cagney'i de Cagney var aslında ama Cagney bizde ee, şu an için bizde kiralık mı? Başka takımda. Tamam, o başka takımda Andone var forvet olarak. Tamam, olabilir yani. Başka forvet yardımcı var da o da e, çok genç şu an için. Güzel. Bafetimbi Gomis ve Onyekuru iş yapabilir. Adem Büyük ve Jimmy Durmaz. Jimmy Durmaz'ı satabiliriz. Adem Büyük kalır sol kanata. Başka da zaten sol kanat yok. Sağ kanat Akgün var. Bir de Emre Mor var. Tamam yani güzel. Yapacağımız transferleri oynatma olayımız çok yüksek. Ama for, e, bir düşüklük var formda. Marco müthiş bir çıkış var. Bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Yorumlarda da en beğendiğiniz oyuncuyu ve e, transfer etmemizi istediğiniz bir oyuncuyu belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.